Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir içeriğimiz var. yüzde yüz yerli ve milli Reisi Cumhurumuz Erdoğan'ın önderliğinde yapılmış Kumru A I yapay zekamızla ChatGPT, DeepSeek, Gemini, bunlar boş iş arkadaşlar. Kumru'yla bugün Clash Royale'de deste yaptırıp dereceli maç atacağız. Merhaba, merhaba, dur bir saniye. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Kumru kardeş. Aleyküm selam, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, ben Clash Royale oynuyorum. Ee, ne diyelim, trolleyelim mi? Nihai şampiyonum, dünya şampiyonasına katılacağım. Hangi deste ile oynamalıyım? Bana deste yap. Bakalım arkadaşlar bizi dünya şampiyonasında neyle oynatacak? Blackbeard ne amına koyayım? Kara sakal diyor, iskelet ordusu diyor. Yukarıda kara sakal yazıyor İngilizce. İskelet ordusu diye çevirmiş. Neyse. Şu Earthshaker bu dediği şey deprem. Büyük ihtimalle yüzde doksan. Goblin fıçısı. Phoenix Wright, ateş ruhu. Türkçesiyle İngilizcesi uyuşmuyor ama neyse. Cadı ikizi. O ne lan? Ee, peki amına koyayım yedi tane kart. <laughs> Destede yedi kart mı oluyordu? sekiz mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Eksik önermişsin. Sanırım yanlışlık oldu. Bir kart daha söylemen lazım. E, düzeltiyorum dedi. Söylemedi amına koyayım. Aynı kartları söyledi. Neyse çok zorlamayalım arkadaşlar. Şu yedi kartı koymaya başlayalım. Ne diyor? E, deprem, iskelet ordusu. Şimdi deprem, ateş ruhu, iskelet ordusu, cadı, goblinler, mega minyon, goblin fıçısı, ayna. Destemiz hazır arkadaşlar. Eksik kartlarımı yükselttim. Yükseltebildiğim kadar. Çok da on dört seviye falan yapmak istemedim. İstesem yapabilirim. Oğlum inşallah çalışır deste. Kudurtalım şöyle adamı arkadaşlar. Daha elimize versin birazdan. Ateş ruhunu, ateş ruhuyla kışkırtalım şöyle sağdan. Bir şey atmak zorunda kalsın. Şeyi varmış. Lan kartın ismini unuttum. Neyse. O binayı attığı için sağdan dürttüm. Cadı atacağım arkadan. Fıçı da attı enayi. Şu an ben bir üç dört iksir öndeyim en az. Yıldırım da çıkarttı gerizek. Aynı cadıyı biraz geç attım. Neyse ki bir tane vurabildi sadece. Bir dört beş iksir öndeyim şu an arkadaşlar. Hiçbir şey atmayacağım oraya daha. Orospu çocuğu bize öyle bir deste yapmış ki tanklayacak adam yok amına koyayım. Sadece savunma yapıyoruz. Deprem atalım bari bir de. Şöyle bir şey yapalım. Fıçıyı da elinden çıkarttığı için şöyle şunları da atalım.
Hadi bakalım ne yapacağız. Adamlar, adam çaresizlikten attığı karta bak adamın. Hiç oraya atılır mı? Şöyle bir deprem tahmin. Hadi bakalım. Şöyle mega minyonu, ejderi yanlış attı gerizekalı. Faydalanalım o yüzden. O çok vuruyor. İnşallah vurmaz. Abi. Şans yok ki. Gerçi şansla da alakası yok. Şimdi yalan konuşmayalım. Benim mallığım. Yoksa Kumru'nun hiçbir suçu yok. Kesinlikle. Çok güzel deste önerdi. Bir de soldan dürtelim. Bakalım bir şey karşılık verecek mi? Fıçı atar kesin. Gerizekalı seni. Evet, şu an hiçbir cevabımız yok arkadaşlar neredeyse. Böyle kaldık. Ne güzel. At yıldırımı da sil onları. Bir şey diyeceğim, ben bunu bir başarı olarak sayarım. üç taç yemedik çünkü. Türk milli yapay zekam ne diyorsa o abi, güveniyorum. O benim beceriksizliğimdi ya. Şimdi bu arada bu videoyu gece gece dört buçukta çekiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Komşular rahatsız olmasın diye de o ateş ruhunu yedik cadı yüzünden. Ulan azıcık daha dayanamadın mı? Sikerim böyle işte. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim diyemiyorum. Abi ben şimdi ona ne atabilirim? Affedersiniz yani ben ne <laughs> atacağım bu mega şövalyeye? Aa, şeyi de yanlış attık. Ateş ruhunu. Arkadaşlar ama ben sizin için kazanacağım. Bir el kazanacağım sizin için. Mega minyon kadar boktan bir kart yoktur bu arada arkadaşlar. Hem canı az hem yavaş. Vuruşu da çok değil çünkü yavaş vuruyor amına koyayım. Aşırı yavaş vuruyor. Bari hızlı vur anasını satayım.
Of. Hadi Goblin fıçısı. Bir mega şövalye daha at da üç taç çek. Evrimli bir de en sevdiğim. Aynen. Bakın Mega Minyon ne kadar boş bir kart, izleyin. Adam üç taç çekmesin diye attım Mega Minyon'u. Başka da bir alta yaramaz zaten. Adam da anti yalnız ha. Deprem atmayacağım, çok gerideyim zaten. Hadi lan. Ver lan o kuleyi bana. Bir kuleyi alırsak ben bu arada büyük galibiyet olarak sayarım. İskelet ordusunu öyle bir atacağız ki Mega Şövalye'yi durduracak. Ben bunu galibiyet olarak sayarım bu arada arkadaşlar. Yani bu desteğiyle bir kule almak bile çok büyük bir başarı. Herkes yapamaz.
Biliyoruz oğlum.
Amına koydum yapay zekası. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videoda. Sağlıcakla kalın.